Yaptığın iş doğru. Şu değişimler kesinlikle doğru arkadaşlar. 2x'i önce bir her iki tarafı u'lu bir şekilde değişken değiştirerek dönüştürmeye çalışın. Şu 3 bölü 2'yi kullanmaya çalışalım. Şimdi 2x'e u dersem her iki tarafın diferansiyelin türevini aldım. 2dx du. Dolayısıyla dx gördüğüm yere du bölü 2 yazmam gerekiyor. Ve sınırları u'ya çevirdiğim için bak ne diyor fonksiyon? 2 ile çarp diyor. Sınırları düzenliyorum. 0'dan 2'ye f u du bölü 2 eşittir. Aynı işlemi sağa yaptım. X artı 1'e u dedin. Ne oldu? Dx eşittir du oldu. Fonksiyon ne diyor? 1 ekle diyor sınırlara. Onu da yazıyorum. 3 bölü 2. 2'den 4'e oldu artık fonksiyon. F u d u. İkiler gitti. Şimdi böyle bir elimde şey var. Eşitlik var. Şimdi grafiğe gelmem lazım. Grafikte bir incelemem lazım. Her zaman eğrisel integrallerde şekilde şu parçaları ikiye ayıralım. Ayır. Ya da şuraya A D, şuraya B D. A, B diyelim. Sonuçta biliyorum ki A artı B birlik kareden sonucu 1. Şurası 1. Şimdi benim integralim içinde kalan alan ne? 0'dan 2'ye ben tarıyorum. Onu da sarıyla göstereyim. Benim aradığım alan şurası. Yani üstte kalandan altta kalanı çıkarmam lazım. Burası A'ydı. Burası B. Buralar ilgilendirmiyor bizi. Dışında kaldığı için. Sınırlar arasında kaldığı için. Şimdi 0'dan 2'ye integrali nasıl yazarım şunu? B artı 1 eksi A değil mi? Altta kalanı da çıkarıyorum. Eksi olarak ifade ediyorum. Eşittir. Şimdi şunu ifade edelim. 2'den 4'e. 2'den 4'e. Aynı mantık. Şu sınırların arasında kalan bölge nedir? Şurası A'ydı, ince olan. 1, bu da B. Yazdım 2'den 4'e integralimi. A artı 1 eksi B. Gördüğün gibi burada 3 katı var. O zaman denklem 3 ile çarpılacak. Buradan A ile B arasında bir ilişkiler çıkacak. Şu 3'ü dağıtayım. 3A artı 3 eksi 3B.
Ne yapayım? A'yı buraya alayım. Eksi A'yı 4A olsun. 4B olsun. Artı 1 buraya aldım. 2 olsun. 4'e bölsem denklemi 4 B eşittir A artı 1 bölü 2. Yani 2 ise 2,5 gibi mesela A. Bize neyi soruyor? 3'ten 5'e. 3'ten 5'e integrali soruyor. Şimdi en baştaki denklem ne demiştik? Bu ikisinin toplamı 1. Buradan A'yı bulmaya çalışalım ya da B'yi. B gördüğüm yere ne yazalım? A artı 1 bölü 2 yazalım. Ulan şöyle gökkuşağı gibi. A artı A artı 1 bölü 2 eşittir 1. 2A 1 bölü 2 attım. 1 bölü 2 kalır. A buradan 1 bölü 4 çıkar. O zaman A 1 bölü 4'müş. 1 bölü 2 eklersem 3 bölü 4 yapar. B de 3 bölü 4. Şunlar cepte. Soru bana ne soruyor? 3'ten 5'e nedir? Şu sınırda kalan integraller. A eksi B değil mi? 1 bölü 4'ten de 3 bölü 4'ü çıkar diyor. O da eksi 1 bölü 2 yapar. D.